Değerli dostlar ve değerli canlar, bundan önceki 5 programda 1960 yılına kadar olan belediye başkanlarını anlatmıştık. Şimdi son bölümde 1960 yılından günümüze kadar olan belediye başkanlarını size arz edeceğim. 1960 yılı belediye başkanı İsmail Çavuş'tur. 27 Mayıs 1960 tarihinde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde gerçekleştirilmiş ilk askeri darbe yapılmıştır. Bu darbe sırasında Hacıbektaş Belediye Başkanı Dede Arslan da görevinden alınmış, yerine Hacıbektaş Merkez Jandarma Karakolu Komutanı İsmail Çavuş Belediye Başkanlığı görevine getirilmiştir. İsmail Çavuş görev yaptığı süre içerisinde Hacıbektaş halkını incitmeden görevini tamamlamıştır. 1960-1966 yılları arasındaki belediye başkan vekili ise Kaymakam Musa Atik'tir. Darbeden sonra belediye başkanlığı görevine getirilen İsmail Çavuş'tan sonra aynı göreve ilçe kaymakamı Mustafa Atik getirildi, biraz önce söylediğim gibi. Mustafa Atik 6 yıl hem kaymakamlık hem de belediye başkanlığının görevini birlikte yürüttü. Hacı Bektaş Veli Dergahı Musa Atik döneminde Milli Eğitim Bakanlığı'nın 22 Mayıs 1964 tarih ve 1935 sayılı yazılarıyla 16 Ağustos 1964 tarihinde Hacı Bektaş Müzesi olarak açılmış olup açıldığı gün 1. Ulusal 16 Ağustos Hacı Bektaş Veli'yi anma törenleri ve kültür sanat etkinlikleri yapılmıştır. Açılış günü sembol gün olarak kabul edilmiş ve etkinliklerin her yıl 16 Ağustos'ta yapılmasına karar verilmiştir. 16 Ağustos Hacı Bektaş Veli anma törenleri ve kültür sanat etkinlikleri 1964 yılından itibaren Hacı Bektaş Turizm Tanıtma Derneği tarafından düzenlenmeye başlanmıştır. 12 Eylül 1980 tarihinde dernek kapatılınca 1984 yılına kadar etkinlikleri Hacı Bektaş Kaymakamlığı düzenlemiştir. Anma törenleri ve kültür sanat etkinlikleri 1984 yılından itibaren her yıl Hacı Bektaş Belediye Başkanlığı tarafından düzenlenmektedir. Değerli canlar, 27. Belediye Başkanı Hacı Bektaş Savat Mahallesi'nden Avukat Salih Sümer'dir.
Salih Sümer'in ilk işi Hacı Bektaş'ı boydan boya kat etmekte olan çarşı içi eski pazar yerinden de geçen etrafa pis kokular salan dereyi ıslah ederek üzerine hasır betonla kapatmak olmuştur. Salih Sümer çarşı içi ve Zir mahallesine kanalizasyon yaptırıp üstü kapatılan ve ıslah edilen dereye bağlamıştır. 28. Belediye Başkanı emekli öğretmen Mehmet Aygüneş'tir. Aygüneş kendinden önce başlamış olan kanalizasyon işlerini tamamlamış, ev tuvaletlerinde bu kanalizasyona bağlatmıştır. Mehmet Aygüneş Almanya'ya gidip orada çalışan Hacı Bektaşların yaptığı yardımlarla belediyeye 2 kamyon ve bir kepçe almıştır. Alınan bu kepçe ve kamyonlarla sokaklar kumla kaplatılmıştır. Ayrıca sokak başlarına çöp konteynerleri koyarak sokak temizliğine ve sokaktaki elektrik direklerine lambalar taktırarak sokakların aydınlanmasına önem verilmiştir. Değerli dostlar, 1974-1978 yılları arası 29. Belediye Başkanı Dede Arslan'dır. Dede Arslan'ın belediye başkanlığında yaptıklarını daha önce anlattığımızdan burada tekrar anlatmayıp 30. Belediye Başkanı'nı anlatmaya geçeceğiz. 1970-1980 yılları arası belediye başkanı Nafiz Ünlüyurt'tur. Nafiz Ünlüyurt Civril köyünden olup emekli öğretmendir ve 30. Belediye Başkanı'dır. 1978 yılında sık sık hükümet değişikliği oluyordu. 1978 yılı Türkiye'de kargaşa yılı olarak tarihe geçmiştir. Örneğin 1978 Eylül ayında Sivas Ali Baba Mahallesi'nde ve 19 Aralık ile 26 Aralık 1978'de Kahramanmaraş'ta Alevilere yönelik katliamlar yapılmıştır. Ankara'nın Bahçeli Evler Mahallesi'nde de Türkiye İşçi Partisi üyesi olan Latif Can, Efraim Ezgin, Hürcan Gürses, Osman Nuri Uzunlar, Serdar Alten, Faruk Erzan ve Salih Güvence isimli gençler öldürülmüştü, katledilmişti. 8 Ekim 1978 Bahçelievler katliamında öldürülen 7 tipliden biri olan Hürcan Gürses, Hacı Bektaş ilçesi nüfusuna kayıtlı olup bir üniversite öğrencisiydi. Ve benim abim Remzi Gürses'in de oğlu idi. Yani yeğenim idi.
Nafiz Ünlüyurt döneminde bu karışıklıklar olurken Nafiz Ünlüyurt yine Hacı Bektaş'a Hacı Bektaş için çalışmalar yapmış. Bu çalışmalardan birinde bir heykeltıraş bularak Hacı Bektaş Veli heykelini yaptırmış ve belediye önüne kaide üzerinde konulmuştur. Oraya oturtulmuştur. Pazar yerine 8 adet dükkan yaptırmıştır. Çarşı içinde bulunan bazı evler, dükkanlar ve Hancı Mehmet'in, ki Hancı Mehmet benim halamın eşidir, Hancı Mehmet'e ait han istimlak edilip yıktırılmıştır. Şimdiki kültür merkezinin bulunduğu yer burasıdır. Nafiz Ünlüyurt döneminde ilçedeki İmam Hatip Lisesi Nevşehirli Kozaklı ilçesine taşınmıştır. Nafiz Ünlüyurt zamanında ayrıca Ziraat Bankası binası, hükümet ve jandarma binalarının yapılması gerçekleştirilmiş, Kapalı Spor Salonu projesinin hazırlanması da bu dönemde olmuştur. 12 Eylül 1980 tarihinde Kenan Evren'in başkanlığında Türkiye'deki askeri darbe olunca Nafiz Ünlüyurt da görevden alınmıştır. Yerine ise belediye başkanı vekili olarak Kaymakam Cemal Ertem atanmıştır. Şimdi 1980-1982 yılları arasındaki duruma, Hacı Bektaş'taki belediyedeki duruma geçecek olursak, bu dönemde Cemal Ertem, biraz önce belirttiğimiz gibi Kaymakam Cemal Ertem belediye başkanı olarak atanmış ve görevini belediye başkanı olarak yapmıştır. Kaymakam Cemal Ertem belediye başkanlığı görevinde yaparken Mehmet Aygüneş ve Salih Sümer'in zamanında yapılan kanalizasyona ekleme yaptırarak daha da uzatmıştır. Cemal Ertem döneminde çarşı içinde kaldırım taşı da döşetilmiştir. 1982-84 yılları arasındaki belediye başkanına gelecek olursak, bu belediye başkanı yine seçimle değil atamayla getirilen Kaymakam Mustafa Karslıoğlu'dur. Ve bu da diğer kaymakamlar gibi hem kaymakamlık görevini yerine getirmiş hem de belediye başkanlığına vekalet etmiştir. 1984'te ise seçim yapılmış. 1984-89 yılları arasında Hacı Bektaşlı Ali Eğer belediye başkanı olmuştur. Ali Eğer 1984-89 arasında ve 90 yılı hariç 1991 ve 94 yılları arasında belediye başkanlığı yapmıştır. Yani iki dönem belediye başkanlığı yapmıştır.
1990 yılında niye yapmadı dersek onu biraz sonra anlatacağız. Ali Eğer'in belediye başkanlığı döneminde yapılan çalışmalar şunlardır. Çarşı içi Karayalçın Parkı içerisinde 18 adet dükkan ve 40 yataklı otel yapımı. Atıl halde bulunan ve birisi tamamen enkaz haline gelen iki otelin 50'şer yataklı tadilatının yapılarak hizmete sunulması. Şu an kız yurdu olarak kullanılan yer. Hacı Bektaş Veli Külliyesi'nin çevre duvarının yapımı. Beştaşlara cemevi yapılması, elektrik ve yol hizmetlerinin oraya götürülmesi. Çilhane'de bulunan dükkanlar, ağaçlandırma alanları ve 5000 kişilik amfiteyatro salonu yapılması. Günümüzde Kemal Kılıçdaroğlu Kültür Merkezi burasıdır. Hacı Bektaş Veli Müzesi karşısındaki çok amaçlı kültür merkezinin yapılması. Çevre yolu, sanayi sitesi ve terminal binasının yapılması. 50 kişilik Hacı Bektaş Semah ekibi ve senaryosu Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü Başkanı Profesör Nurhan Karadağ tarafından yazılan Kardeşlik Semahı ekibinin kurulması. Yeni belediye hizmet binası projesinin hazırlanması ve inşaatına başlanılması. Orta gelirli ailelere %3 adet konut yapılması. Şehir içi ve çiftlik yollarımızın asfaltlanması. Yaklaşık 50-60 kişiye iş imkanının sağlanması. Belediye araç parkının yenilenmesi. Hacı Bektaş Veli anma törenleri ve kültür sanat etkinliklerinin belediye öncülüğünde yapılarak 1990 yılından itibaren uluslararası düzeyde kutlanmasının sağlanması. Belediye imkanları ölçüsünde ilçeye bağlı köylere çeşitli yardımlar yapılması. Değerli dostlar, biraz önce söyledik, 90 yılında Ali Eğer belediye başkanlığı yapmamış, 91 yılından itibaren ikinci döneme başlamıştır dedik. Bu konuyu da şu şekilde açıklayalım. 26 Mart 1989 tarihinde yapılan belediye başkanlığı seçimlerini Ali Eğer kazanmıştı. İkinci kez kazanmıştı. Yeni seçilen belediye meclis üyelerince Ali Eğer hazmedilememiş ve 8 belediye meclis üyesinin gayretleriyle Danıştay 8. Dairesinin 15.11.1990 tarih ve 1314 sayılı kararıyla Ali Eğer başkanlıktan düşürülmüştü.
Bu karara karşı Ali Eğer Danıştay ile İdari Dava Daireleri Genel Kurulu'na itirazda bulunmuş. 11.1.1991 tarih ve 1991'e 1 sayılı karar ile Danıştay 8. Dairesi'nin almış olduğu karar iptal edilmiş ve Ali Eğer yeniden göreve başlamıştır. Bu süre içerisinde 90 yılında Ali Eğer'in görevinden ayrılması ve tekrar göreve dönmesi arasındaki zaman diliminde de belediye başkanlığına Kaymakam Fecri Fikret Çelik atanmıştır. Fecri Fikret Çelik toplam 84 gün başkan vekilliği yapmıştır. Değerli dostlar, 1994-2004 yılları arasındaki belediye başkanlığına gelecek olursak, bu tarihlerdeki belediye başkanı inşaat mühendisi Mustafa Özcivan'dır. Mustafa Özcivan başkanlığı dönemindeki yapılan işleri ise şu şekilde özetleyebiliriz. Yeni belediye hizmet binası 1996 yılında hizmete açılması, binasının hizmete açılması. Amfiteyatro inşaatının bitirilmesi, bir önceki belediye başkanı zamanında başlanmış, bu dönemde tamamlanmıştır bu amfiteyatro. Parke taşı üretim tesisi yapılması, tüm mezarlıkların ve Dede Bağı ihata duvarının yapılması, çevre yolu yapılması, özel bir vakıfa satılan Çilhane 1995 yılında tapu iptal davası açılarak 1999 yılında tekrar belediyeye kazandırılması, 2 adet modern yeraltı tuvaleti yapımı, Nevşehir, Kırşehir ve Çilhane yollarının duble yol yapılması, Kayseri yolunun standart hale getirilmesi, hükümet binası yerinin ve ödeneğinin belediye olarak çıkartılması, Çadır Kent 2000 çadır çadır kente 2000 çadır kurulması ve 10.000 kişinin konaklama imkanının sağlanması. Günümüzde bu yerin bir bölümü TOKİ konutları, bir bölümde Serçeşme Parkı olarak kullanılmaktadır. Kamulaştırmalar yapılması, Bektaş Efendi Türbesi çevresi, belediye binasının altı yeni pazar yeri gibi. <clears throat> Kent meydanlarının tören alanı olarak düzenlenmesi, eski hükümet binası ve bahçesi bu şekilde düzenlenmiştir. Özgürlük Parkı, İbrahim Turan Parkı, Mahsuni Şerif Parkı, 2 Temmuz Parkı, Demokrasi Parkı ve 75. Yıl Parkı'nın yapılması.
Kademe Zirai Donatım Kurumu'ndan ihale yolu ile alınması, pazar yeri ve 13 adet dükkan yapılması ve dere ıslahı. Dere ıslahı çevre yolundan Cevizli Çeşme'ye kadar, Zir Mahallesi'nden kötü dere ve derenin üzeri kapatılarak yeşil alan hale dönüştürülmesi. Dere ıslahı da bu şekilde. Kültür merkezi ve sevgi yolu yapımı, belediyenin katkıları ile Rıfat Kartal Huzurevi yapımı, Gazi Üniversitesi'ne bağlı Hacı Bektaş Veli Meslek Yüksekokulu'nun açılması, İş makineleri 4 adet grader, kazıcı, yükleyici, silindir kompresör ve 2 adet kamyon, 2 adet otobüs, cenaze taşıma aracı, kapalı cenaze yıkama aracı, hizmet araçları ve ambulans alımı gibi işler bu dönemde yapılmıştır. Değerli dostlar, 2004-2019 yılları arasına gelecek olursak bu dönemde belediye başkanı emekli Tuğgeneral Ali Rıza Salman Pakoğlu'dur. Ali Rıza Salman Pakoğlu 3 dönem belediye başkanlığı yapmış olup belediye başkanlığı döneminde yapılan işler de şu şekildedir. Hacı Bektaş'ı kültür ve üniversite kenti yapmak amacıyla Güzel Sanatlar Fakültesi açılması ve Güzel Sanatlar Fakültesi binasının yaptırılması. Kaçak kurban kesimi önleme çalışmaları yapılarak veteriner hekim kontrolünde yeni yapılan mezbahada kurban satış ve kesiminin sağlanması. İlçe merkezine 16 kilometre uzaklıktaki su kuyularından ilçeye gelen su hatlarının ve ilçe içindeki bütün su hatlarının yenilenmesi. Arıtma tesisi kurularak ilçeye temiz ve sağlıklı su verilmesi. Su projesi içinde güneş enerjisi sisteminin kurulması, GES 1 ve GES 2'nin. Kanalizasyon hatlarının değişimi ve kanalizasyon atıklarının atılması için proje yapımı. Kanalizasyon arıtma tesislerinin yerinin satın alınması. Çilhane, Dedebağ, Beştaşlar tel örgü içerisinde alınarak korunması, oturma yerleri, kamelyalar yapılması. Yeşil kolye projesi yapılarak Hanbağ sırtlarından itibaren Çilhane, Otman Baba, Dedebağ ve devamı ile 30 bin ağaç dikimi. TOKİ ile görüşülerek iki etap toplam 580 konut yapılması. Çilhane mezarlığına bitişik olan arazi temin edilerek ilave mezarlık yapılması. 24 metreye kadar hidrolik merdiveni olan büyük su kapasiteli yangın söndürme aracını satın alarak itfaiye sisteminin kurulması. Önemli günlerde kültürel faaliyetler çerçevesinde konferans, panel, sempozyumlar düzenlenmesi, semah ve bağlama kurslarının açılması.
Bağışlanan kurban etlerinin 290 haneye 4-5 kilogramlık paketler halinde dağıtılması. 100 haneye 10 ton suyun ücreti alınmayarak yardım yapılması. Foseptik çukurlarının dolup taşmasını boşaltmak için vidanjör araç alınması. Kız öğrenci yurdu açılması. Hacı Bektaşlı iş insanı Süreyya Bektaş ile görüşülerek Hacı Bektaş'a tekstil fabrikasının açılması. İmar planı değişikliği yapılarak arsa kullanım paylarının %40'a çıkarılması. Kat yüksekliğinin de zemin artı 5-3 olarak çıkarılması. İş Bankası Hacı Bektaş Şubesi'nin açılması. Aynur Küçük Emre Kız Öğrenci Yurdu'nun açılması. Şimdi Çilhane'deki yapılan işlere gelirsek bu dönemde delikli taşın önüne kadar yolların kilit parke ile döşenmesi. Minder kayanın toprak altından çıkarılarak delikli taşın karşısındaki eski yerine konulması. Ozanlar yolu yapılarak mevcut 3 heykele ilave olarak 7 heykel ile 7 Ulu Ozan'ın büstlerinin yapılarak açık hava heykel müzesi haline getirilmesi. Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı ve İç Güvenlik Harekatı şehitlerimizin listesinin yapılarak taş panolara oyma usulü ile yazdırılması, şehitlik anıtıyla şehit mezarlarının bütünleştirilmesi. İz bırakan aydınlar gömütü yapılarak İlhan Selçuk, Turhan Selçuk, Fikret Otyam'ın bu özel mezarlığa sırlanması. Amfiteyatro Kültür Merkezi, Amfiteyatronun kültür merkezi haline getirilmesi. Karanlıktan aydınlığa insanlık anıtı ve insanlık müzesinin yapılması şeklinde özetleyebiliriz. Değerli canlar, değerli dostlar, 2019-2024 yılları arasındaki belediye başkanlığına gelecek olursak, 2019-2024 tarihleri arasında Arif Yoldaş Altıok Belediye Başkanlığı yapmıştır. Arif Yoldaş Altıok'un belediye başkanlığı döneminde yapılan çalışmaları da şu şekilde sıralayabiliriz. İlçeye doğal gaz getirilmesi, bir önceki dönemde yapılan GES 1 ve GES 2'ye yani güneş enerji sistemine ekleme GES 3 yapımı, 6 Şubat 2023 tarihinde 11 ilde meydana gelen depremde zarar gören depremzedelere yardım yapılması, belediye araç filosunun oluşturulması, Çinhane'de yenileme çalışmaları, Gençlik Festivali'nin yapılması, Mihman Evi, Kadıncık Ana Parkı, Serçeşme Parkı, Bektaş Efendi Türbesi ve Orta Refüj yapılması, mezarlıklara kilit parke, Mustafa Canlı Geri Dönüşüm Parkı, Nilgün Sırrı Bektaş Kültür ve Sanat Evi'nin yapılması, Yel Değirmeni restorasyonu, ceviz fidanı dikimi, beş taşların restorasyonu, sokak hayvanlarına bakım evi yapılması, sıcak asfalt çalışmaları şeklinde sıralayabiliriz. Değerli dostlar, bu son anlattığımız belediye başkanları şu anda hayatta olan belediye başkanlarıdır ve ben yapmış olduğum bu çalışma sırasında, belediye tarihini hazırlama sırasında kendilerine telefonla ulaşıp mesaj olarak yaptıkları işleri kendilerinde de teyit alarak buraya aktardım. Bunu da bilgi olarak arz edeyim sizlere. 2024 yılı seçimlerinde ise belediye başkanı olarak bağımsız aday olarak giren Ali Kahin belediye başkanlığını görevine gelmiştir, seçimle gelmiştir. Bu belediye başkanımız da halen görevine devam etmektedir. Daha sonraki yıllarda bu bizim çalışmamızı temel olarak alan dostlar bundan sonraki belediye başkanlarının neler yaptığını da buralara ekleme yapabilir. Değerli canlar, 6 bölümdür sizlere Hacı Bektaş Belediye tarihini anlatmaya çalıştım. Bu alandaki ilk çalışma olduğundan eksiklerimiz olabilir. Amacımız birinci bölümde de belirttiğimiz üzere Hacı Bektaş'ta belediye teşkilatının kurulduğu 1854 tarihinden günümüze belediye başkanlarının kimler olduğu, belediye başkanlarının yaptığı çalışmalar ve 1854 tarihinden günümüze Hacı Bektaş Veli Dergahı'ndaki olaylar ve Hacı Bektaş'taki olayları ana hatları ile ortaya koyarak tarihe bir not düşmektir. Bana sizlerle konuşma fırsatı tanıdığı için RadyoKalender yetkililerine teşekkür ederken başka programlarda buluşmak üzere hoşça ve dostça kalınız diyorum. İyi günler.